Merhaba, çoğumuz Temu'dan alışveriş yapıyoruz. Alışverişinizden kredi iadesi nasıl alınır biliyor musunuz? Gelin bunun nasıl yapıldığını öğrenelim. İlk önce Temu'yu açıyoruz. Temu'da ara kısmına claimcredit yazacağız. Açılan kısımdan al yazan yere tıkla. Kazandığımız kredi iadesi Temu tarafından 7 güne bölünüyor. Her gün claimcredit yazıp buradan kredi iadesini alarak 7 gün sonra tamamı alınmış oluyor. Ben daha önce kazandığım 394 lira 12 kuruşu 7 gün boyunca her gün claimcredit yazarak açıp buradan aldım. Toplamda 394 lira 12 kuruş kazanmış oldum. Bunu alışverişlerimizde kullanabiliriz. İşlem bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.